Sayın Baltacı, müthiş bir galibiyet aldık. Yani müthiş bir 3 puan. Lideri kendi evinde devirdik. Ve Göztepe'nin de Manisa'yı yenmesiyle çok ikinci sıraya yerleştik. Bu gidişimiz sürecek büyük ihtimalle. Ne diyorsunuz?
Evet, gerçekten ben futbolcu kardeşlerimi, teknik ekibi, tüm buraya gelen taraftarlarımızı da tebrik ediyorum. Bugün çok güzel bir mücadele ettik. Sonunda 3 puan aldık. Hepsinden Allah razı olsun. Rizespor'u izlemeye devam etsinler diyorum. İnşallah Allah'ın izniyle hak ettiğimiz yer olan Süper Lig'e bu sene çıkacağız. Yani bunu inşallah playoff oynamadan çıkacağız. Lütfen haftaya Adana maçına bütün tribünleri doldursunlar. Takımımızı desteklesinler. Şampiyonu eklemeyeceğiz ama sonunda şampiyon olacağız. Tabii çok güzel mutluluk. Sayın Başbakanımız da aradı. Mustafa Hocamız da konuştu. Çok mutlu olduk. Sayın Başbakanımızın arayıp da bizleri tebrik etmesi bizlere çok mutlu. Birçok dostlarımız aradı. Allah hepsinden razı olsun. Allah dostlarımızın eksikliğini vermesin. Ben tüm hemşehrilerimize inşallah şampiyon, ligin sonunda şampiyonluğu şimdiden kutlamaya başlasınlar diyorum. İnşallah hayırlısıyla şampiyon Rizepor diyorum ben.
Teşekkürler başkan, tebrik.